Atalarımızdan bizlere miras kalan masallarımızı yaşatan çocuklarımıza destek için izle, beğen ve yoruma masal anlat yaz.
Merhaba arkadaşlar, ben Zehra Karakoyun. Tatlıcak İlkokulu 4A sınıfında okuyorum. Bugün size bir tatlı ile Pire Bey okuyacağım. İsterseniz masalımıza başlayalım. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer teller iken, pireler berber iken, ben bağda üzüm bekler, derede odun yükler iken. Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların bir de bir tatlı ile Pire Bey adında iki arkadaş yaşarmış. Bu iki arkadaş bir gün, bir gün tatlı kırsa misafirliğe gitmeye karar vermişler. Varmışlar yola. Pire Bey bir hop bir zıplayışta nehrin diğer kenarına. Bunu gören bir hatun gerilmiş. Zıplamasıyla nehrin sulara kapılması bir olmuş. Çırpınarak Pire Bey'den yardım istemiş. Pire Bey ne yapacağını şaşırmış. Koşmuş çalıya. Pire Bey çalıya demiş. Çalı çalı bana çırpıver. Pire Bey bir hatun suya düştü, onu kurtaracağım demiş. Çalı Pire Bey şöyle demiş. O zaman git kargaya söyle bana konmasın. O bana konmazsa ben sana çalıyı veririm demiş. Bunun üzerine Pire Bey gitmiş kargaya. Pire Bey kargaya şöyle demiş. Karga karga çalıya konma. Sen çalıya konma ki çalı bana çırpı versin. Ben gideyim bir tatustan kurtarayım demiş. Bunun üzerine karga şöyle demiş. O zaman bana söyle bana buğday versin. O bana buğday verirse ben de çalıya konmam. Çalı sana çırpı verir, sen de gider bir tatustan kurtarırsın demiş. Bunun üzerine Pire Bey hop bir zıplamış, hop iki zıplamış ve ambara varmış. Pire o sırada ambarda fare sinirliymiş tabii. Pire Bey ambara şöyle demiş. Ambar ambar kargaya buğday ver. Sen kargaya buğday ver ki karga çalıya konmasın. Çalı bana çırpı versin. Ben de bir daha taştan kurtarayım demiş. O sırada tabii ambar fare kızgın olduğu için kızgın bir şekilde Pire Bey şöyle demiş. O zaman git arsız fareye söyle. Bana dadanmasın. O bana dadanmazsa ben kargaya buğday veririm. Karga çalıya konmaz. Çalı da sana çırpı verir, sen de arkadaşını sudan kurtarırsın demiş. Bunun üzerine koşmuş fareyi bulmuş Pire Bey. Pire Bey fareye şöyle demiş. Fare fare ambara dadanma. Ambara dadanma ki ambar kargaya buğday versin. Karga çalıya konmasın. Çalı bana çırpı versin. Ben de gideyim bir tatustan kurtarayım demiş. Bunun üzerine Pire Bey farenin başını deliklere uzatarak Fare başını uzatarak şöyle demiş. O zaman kediye söyle beni kovalamasın. O beni kovalamazsa ben zaten ambara dadanmam. Ambar kargaya buğday verir. Karga çalıya konmaz. Çalı sana çırpı verir. Sen de arkadaşını sudan kurtarırsın demiş. Bunun üzerine kedi Pire Bey koşmuş kediye. Pire Bey kediye şöyle demiş. Kedi, kedi fareyi kovalama. Fareyi kovalama ki ambara dadanmasın. Ambar kargaya buğday versin. Karga çalıya konmasın. Çalı bana çırpı versin. Ben de bir tatlısudan kurtarayım demiş. Kedi Pire Bey'in hardı acımış mı? Acımamış. Gözlerini ona eğerek o zaman git bana bir parça peynir getir. Doyarsam fare kovalamaktan vazgeçerim. Fare ambara dadanmaz. Ambar kargaya buğday verir. Karga gider çalıya konmaz. Çalı da sana çırpı verir. Sen de arkadaşını sudan kurtarırsın demiş. Bunun üzerine koşmuş bakkala Pire Bey. Pire Bey bakkala bir parça peynir istemiş. Bakkal Pire Bey'e şöyle demiş. Benim sadık bir köpeğim var. Sen onu kaşındırma. Rahatsızlandırma. Ben de sana bir parça peynir veririm demiş. Pire Bey söz verince bakkal da peyniri vermiş. Pire Bey gitmiş kedinin önüne koymuş peyniri. Kedi doymuş. Fareyi kovalamaktan vazgeçmiş. Fare artık ambara dadanmamış. Karga artık çalıya konmamaya başlamış. E tabi orayı geçmedik. Ambar da kargaya buğday vermiş de konmamış. Ondan sonra çalı gitmiş Pire Bey'e söz verdiği gibi çırpı vermiş. O da gitmiş nehre. Bir de ne görsün o çalıdan çırpıyı alana kadar nehrin suyu taşmış da taşmış, kabartmış da kabartmış. Bunun üzerine bir uzatmış, bir hatun yetişememiş. İkinci var gücünü uzatmış, bir hatun sudan üzerine zıplamış. Çıkmışlar ve kurtulmuş bir hatun. Onlar ermişler muradına, darısı bütün yardım eden dostlarına.
Atalarımızdan bizlere miras kalan masallarımızı yaşatan çocuklarımıza destek için izle, beğen ve yoruma masal anlat yaz.